Sayın Başkan, değerli katılımcılar, ben de nazik davetiniz için teşekkür ederim. Samsun'da bir kez daha olmanın mutluluğuyla size teşekkürlerimi iletmek istedim. Tabii hem dernek başkanı hem Tirebolu olunca panelin ilk konuşmacısı, hem eski başkan hem de İzmirli olunca son konuşmacısı oluyorsunuz. Bu aradaki farkı da dikkatinizi çekmek isterim. Şimdi tabii temel bilgilerde kısaca anımsayacak olursak bizim pankreatik fizyolojide aslında zimojen granülleri vardı. Biraz önce fizyopatolojide de değindiğimiz ve bunların aktivasyonu bize sıkıntı yaratıyordu. Bunlardan tripsinojen ve lipaz yağ emiliminde özellikle önemli olan enzimler. Şimdi bunların etkisiyle lipidler büyük oranda pilor ve Treitz ligamanı arasında emiliyorlar zaten ve orada parçalanıyorlar. O halde pankreas enzimlerinin salınımını kontrol eden bizim bildiğimiz üst sindirim sistemi fizyolojisindeki işte sekretin, kolesistokinin ve enterokinazın varlığı tabii ki önemli. Vagal sinir tarafından da uyarılması önemli ama bunların mutlaka pilorla Treitz ligamanı arasında bir yerde aktif olması gerekiyor. O halde yer de çok önemli. Enzimin varlığı sadece yeterli değil, yer de egzokrin faaliyet açısından önemli. Eğer ince bağırsağın distalinde artış olursa, yağların ve gastrointestinal sistem içindeki gıdaların içeriği bakımından konuşuyorum, gastrik boşalma ve intestinal geçiş hızlanıyor. Yani bir tür yağ emilimine zaman kalmıyor gibi de düşünebiliriz. Bu durum sindirim bozukluğuna da büyük katkı sağlıyor. Şimdi öte yandan bir tane dezavantaj var. Bu yağ emilimini sağlayan lipaz en az stabil olan enzim. Bu saydığımız tripsinojen, enterokinaz veya kolesistokinin arasında ve sindirim sistemine etkisi ekstrapankreatik mekanizmalarla çok güç olarak kompanse ediliyor. Yani endojen lipaz yoksa egzojen lipaz çok etkili değil. Dikkat çekici bir nokta, safra asitlerinin asit aracılı presipitasyonunda da rol oynuyor. Yani siz egzojen olarak yalnız başına lipazı verdiğiniz zaman veya lipaz egzojen safra asidinin yokluğunda da etkili değil. Belki de birlikte kombine etmek gerekiyor dışarıdan verilirken. Sağlıklı bir insanda intestinal transit süresince lipazın %1'i kalıyor. Yani şuradan şuraya kadar hemen aktive olup yok oluyorlar arkasından. 3 türü var lipazın: lingual, gastrik ve pankreatik. Biz tabii ki pankreatik lipazdan bahsediyoruz konu bu olduğu için. Özellikle de Treitz'la pilor arasındakine dediğim gibi. Eğer yetersiz enzim üretimi varsa, yetersiz bir aktivasyon varsa veya erken enzim yıkılımı varsa biz pankreatik enzim yetersizliğinden bahsedebiliriz. Literal tanımı bu. Dün, bugün, yarın diye ben ayırdım konuşmayı. Şimdi dün egzokrin pankreas yetmezliği biliyoruz. Nereden? Akut pankreatit, kronik pankreatit, bizim ülkemizde çok görülmeyen kistik fibrozis ve ülkemizde çok görülen pankreas kanserinde veya sekonder olarak üst sindirim sistemi cerrahisi sonrasında. Şurası genellikle cerrahlar ya da gastroenterologlar tarafından çok göz önüne alınmayan faktörler. Çölyak, Crohn, Zollinger-Ellison, diyabet veya Geniş rezeksiyon yapılan pankreas rezeksiyonlarından sonra sekonder olarak ortaya çıkan egzokrin pankreas yetmezliklerinden bahsedebiliriz. Cerrahi sonrasında bir çalışma var. Dominguez Munoz İspanya'dan. Kendisi bundan iki toplantı önce Ulusal Cerrahi Kongresi'ne Ankara'ya gelmişti. Ortaya çıkan enzim yetmezliği sonucunda ortaya çıkan tablo gastrik, duodenal veya pankreatik cerrahi sonrasında her 5 hastanın 4'ünde oluyor. Yani biz bunları belki görmek istemiyoruz. Olacak tabii gaz bu falan diye böyle söylüyoruz ama her 5 hastanın 4'ü hayat kalitesini giderek bozuyor. Şimdi literatür böyle. Bakın ben kendi deneyimden iki tane kesit sunacağım. Bir tanesi 2012 yılındaki deneyimi, 145 tane kanser hastası opere etmiştim ben. Bunların hepsi kilo kaybetmişti ve %10 civarında bir kilo kaybı zaten bekleniyor bunlara. Bunların hepsi egzokrin enzim desteği aldılar. 2012'den önce rutin vermiyordum ben. Semptoma göre veriyordum. 2012'den itibaren rutin vermeye başladım. 2013 yılında 94 tane pankreatektomi oldu. Bu sefer şöyle bir gözlemim oldu. Bunun 62 tanesi bir vesileyle yapılan pankreatikoduodenektomi. Distal ve medyan pankreatektomi var. Karşılaştırdığımız zaman hepsi alıyorlar enzim aslında ve izleniyorlar. Distal ve medyan pankreatektomilerde 2 tane olurken pankreatik enzim yetmezliği Whipple'da 19 tane oluyor. Tamam, sayısı daha fazla belki ama acaba parankim azalması mı etken? Burada sadece %30 azaltıyorsunuz parankim. Burada daha fazla parankim azaltıyorsunuz aslında. Parankim fibrozisi mi? Yani kronik pankreatit zeminde gelişmiş bir kanser mi? Yoksa duodenumu bypass ettiğimiz için mi? Bu bence hepsi birden. Duodenumun bypass edilmesi de aynı derecede önemli. Bu önemli bir gösterge. Scandinavian Journal of Gastroenterology'de aslında o kadar da yeni değil. 1983'te daha ilk söylenmiş. Akut pankreatit varsa ya da pankreatitin bir formu varsa egzokrin fonksiyonlar birkaç aylığına susacaktır diyor. İster tümör basısına bağlı olsun, ister taşın etkisine bağlı olsun, pankreatitin herhangi bir formunda egzokrin yetmezlik olacak. En önemli uyaran da duodenumun besin maddesine maruz kalması. O halde hem pankreas parankimi yok hem de duodenum yoksa pankreas enzim yetmezliği kaçınılmaz olacaktır. Büyük besin parçaları çünkü parçalanmadan jejunal lümene gelecek, enzim arkı bozulacak ve bunların arasındaki senkronizasyon bozulup transit zamanda uzayacağı için enzim yetmezliği ve yağ emiliminin ciddi ölçüde azalması söz konusu olacak. Çoğunlukla pankreatikoduodenektomiden sonra yapılan rekonstrüksiyon bu. Bizim kullandığımız en azından. Bu benim söylediğime en belirgin gösterge. Duodenum yok, hızlı geçiş, az lipaz, hızlı emilim. Böyle bir şey oluyor onun sonunda. Bu Dünya Kongresi'ndeki Mumbai'deki sokağın görünümüydü. Onlar için normal, bizim için anormal. Enzim yetmezliğini de bizim anormal kabul etmemiz gerekiyor. Pankreatik cerrahiye özel olarak, kesitsel olarak bakacak olursak lipaz aktivitesine, Bakın etkilerden sadece bir tanesi rezeksiyonun tipi. Yani proksimal ya da distal rezeksiyon. İntestinal pH'tan safra tuzu presipitasyonuna, proteaz aktivitesinden intestinal motiliteye kadar pek çok faktör pankreas eksokrin faaliyetini etkiliyor aslında. Şimdi bu bilgiler ışığında biz gözlemde bulunurken bugün ne olmuş? Bolu'da yapılan ve daha sonra bir tane de evet Bolu'da yapılan 2 sene önceki Hepatobiliyer Cerrahi Derneği'nin böyle yerel toplantısında rastgele olarak oradaki cerrahlara soruluyor. Bir ayda kaç tane kolesistektomi yapıyorsunuz diye. Oraya katılımcı burada yapıldığını düşünelim. Şimdi %30 cerrah 15'ten fazla, %18 cerrah 0 ile 5 arasında, %19 cerrah 10-15 arasında yapıyorum diyor. Büyük çoğunluk 5 ile 10 arasında kolesistektomi yapıyorum diyor. Ne kadar gastrik cerrahi yapıyorsunuz diye oraya gelenlere sorduk. %56'sı bayağı 0 ile 3 arasında, yani ayda 3 tane kadar mide cerrahisi yapıyor. Mide ve safra kesesi cerrahi ameliyatlarından sonra pankreatik enzim replasman tedavisini ne kadar veriyorsunuz ya da veriyor musunuz diye sorduğumuz zaman yüzde hemen hemen eşit dağılıyor. 19, 30, 29, 29 veriyorum veya şurada bakın oranları var. Verenler ve vermeyenler hemen hemen eşit. Doz konusunda büyük bir çoğunluk 25.000 ünite veriyor. Cerrahlar ülkemizdeki. Diğerleri değişik oranlarda ama en az 75.000 ünite veren var. Çoğunlukla 25.000 ünite civarında bir konsensüs var. Ne kadar süreyle devam ettiğimize de bakıyoruz. Bir ay devam edenlerle 3 ay devam edenler çoğunlukla şu ikisinin toplamı. Daha kısa ya da daha uzun verenleri dikkate almıyor. Ömür boyu veren %11'lik bir grup var. Hep alacaksın diyen. Yani gözlük takmak gibi diye düşünürseniz eksokrin eksik enzim yerine koymayı ömür boyu da verilebilir. Şimdi ben bu indikasyonları bugün madde madde topladım. Şöyle, birincisi pankreatik cerrahi sonrasında emilim koefisiyentlerine bakarsak istatistik anlamlılık bir yağ emiliminde bir de enerji temininde. Yani enzim verip plasebo vermekle kıyasladığımız zaman yağ ve enerji emiliminde belirgin bir artış oluyor pankreas cerrahisi sonrasında. İkincisi kanser için. Kanserde cerrahi olarak müdahale edilemeyen hastalarda kilo alımına katkıda bulunuyor. Bu aslında Bruno'nun bir çalışması 98, 96'da Douglas Evans MD Anderson'dan yayınlamıştı aynı çalışmayı. Özellikle düz kas gevşeticilerle birlikte verildiği zaman belirgin kilo alımına faydası var ve ağrı palyasyonunda etkili diye. Üçüncüsü rezeke edilen pankreas kanserlerinde Whipple sonrasında. Bakın 2012 yılındaki bir review bu, gastroenterologların review'u. Pratik öneriler arasında mutlaka enzim verilmesini en büyük destek tedavilerinden birisi olarak öneriyor. O halde rezeke edilemeyen de, rezeke edilen de ve pankreatitlerde diye. Akut pankreatitin alt gruplarına bakacak olursak istatistik anlamlı olarak tahmin edildiği gibi şiddetli nekroz varlığı ve pseudokist oluşanlarda ve pankreas parankim yetmezliği olanlarda daha fazla.
Bu bir keşif değil ama böyle de bekleniyor zaten. Pankreatit sonrasında da o halde ciddi olacak. Beşincisi, ülkemizde giderek az olan ama sonra da son dönemde giderek artmakta olan bir hastalık kronik pankreatit. Batı toplumlarında alkol, doğu toplumlarında yağlı yemek ve beslenme alışkanlığı nedeniyle çok görülüyor biliyorsunuz. Biz Sakallı Celal'in dediği gibi doğuya giden bir geminin güvertesinde batıya koşan bir toplum olduğumuz için ikisi birden bizim ülkemizde çok. Hem alkol kullanımı hem yağlı yemek. Genetik mutasyon, böbrek yetmezliği, duktal tıkanma gibi faktörler arasında en azı bu bizim ülkemizde tekrarlayıcı akut pankreatit. İmmünolojik değişimlerle genetik mutasyonlar, ailesel etkiler araştırdıkça ve tanıdıkça daha ön plana çıkmaya başlıyor. Demiştim ki 6. endikasyon gastrik cerrahi, yani duodenumun bypass edildiği durumlar. Bakın Billroth 1 ve Billroth 2'den sonra yarısı ve 4'te 3'ü. Total gastrektomiden sonra %80'inde pankreas enziminde azalma var. Yani mide asiditesinin kaybı da çok önemli. Billroth 1'de duodenumu koruduğunuz için yarısı kurtarıyor durumu ama duodenumu bypass ettiğiniz her durumda 4'te 3 hastada egzokrin yetmezlik olacak. Yani Treitz ile pilor arasını vurgulamıştım. Bunun varlığı ya da yokluğu önemli. Bir de mide asiditesi önemli. Enzim suplementasyonu için yapılmış bir çalışma var 1999'da. Semptomların düzelmesi açısından plasebo ile enzim verilen gastrik cerrahi hastalarına bakınca istatistik olarak anlamlı bir fark var. Hem hayat kalitesi, hem yağ emilimi, hem de enerji elde edilmesi bakımından ve semptomlar bakımından. Yine aynı şekilde daha değişik bir ölçüt kullanılmış başka bir çalışmada. Gaytanın kıvamı, yani yağlı ishal ya da şekilli kıvamlı gayta yapabiliyorum diyenlerin oranı istatistik olarak artıyor plaseboya göre enzimi verdiğiniz zaman. O halde steatoreyi azaltıp dışkı kıvamını düzeltiyor ama ağrı, bulantı, kusma ve dumpinge mide cerrahi sonrasında etki etmiyor. Biz hepatobiliyer cerrahlar olduğumuza göre bu bakımdan bakmamız gerekiyor. Bizim ilgimiz dışında özofajektomi sonrasında da oluyor. Yani sadece mide asiditesi ya da duodenum bypass'ı değil, midenin uyarılma yolunun değişmesi de pankreatik enzim yetmezliğine yol açıyor. Bu 2012 yılında sadece özetini bulabildim. Özofagus cerrahisinde egzokrin yetmezliği ile ilgili ciddi bir çalışma İngiltere Surrey'den geliyor. Demiştik ki guideline'lara giriyor artık diye. Bakın bu da ASPEN'in bir guideline'ı, Parenteral Enteral Nutrition Guideline'ı 2011'de yayınlanan. Buradaki öneriler arasında üst sindirim sistemi cerrahisi geçirmiş tüm hastalara cerrahiden sonra pankreatik enzim replasman tedavisi verilmelidir. Enzim desteği, nütrisyon desteğiyle birlikte diye. Ayrıca Dervenis'in hepatopankreatikobiliyer cerrahide 2009 yılında yayınladığı derlemesinde de bir öneri olarak var. Aynı yere atıfta bulunarak Dervenis Samsun'a da bundan 2 sene önce, 3 sene önce gelmişti biliyorsunuz. Peki yarın ne olacak? Yani böyleydi. Yarın yani olasılıkla biz hepatikojejunostomilerden ve bilioenterik anastomozlardan sonra da Enzim replasmanı yapmak durumunda olacağız. Çünkü duodenumu bypass etmiş oluyoruz. Enzim aktivasyon yerlerini değiştirmiş oluyoruz. Terminal dönem pankreas kanserinde ağrı palyasyonu ve daha iyi kilo alımının sağlanması için vermek durumunda olacağız. Retroperitoneal tümörde motilite etkilendiği için, şiddetli ülserlerde gerek proton pompa inhibitörlerin asit çok aza indirildiği için, obezite cerrahisinden sonra duodenumlar bypass edildiği için ve kısa bağırsak sendromlarında mezenter vasküler hastalıklardan sonra pankreatik enzim yetmezliği ileride kullanılması gereken durumlar gibi. Klinik olarak en karakteristik bulgu, hasta tümör bakımından çok iyiyim pankreas kanserinden sonra ama yağlı, kötü kokulu, tuvalette suyu çektikten sonra yüzen ve gitmesine zorlanan bir dışkı görüyorum diye tanımladığı zaman böyle oluyorlar. Bu beyefendiyi hepimiz biliyoruz, son hali bu. Etik olarak bunun yayınlanması da çok tartışılmıştı. Bu hale gelmiş bir adam gösterilir mi diye. Aslında bu hale gelmesindeki en büyük sebep şuradaki elma. Bu adamcağız pankreatik nöroendokrin tümördü sonra biliyorsunuz karaciğer nakli oldu. Ben bilmiyordum, sonradan öğrendim. Bitkisel ilaç takıntısı varmış onun. Habire otları kaynatır falan içermiş, böyle hastalıklarını o şekilde tedavi edeceğini düşünürmüş. O kadar abartılmış ki işi kötü kokarmış artık kaynattığı otlardan adam. Hastalığa ilk tanı konduğu zaman reddettiği için tedavi ve bitkisel olarak tedavi olacağına inandığı için 8 aylık bir beklemesi var. Orada iş çığırından çıkıp sonra transplantasyona giden bir süreç. Kaynattığı otlardan mı ama egzokrin yetmezlikten mi? Mutlaka egzokrin yetmezlikten şu hale geliyor. Kayıp korkunç. Tanı için pratikte ne olabilir? Şimdi çok fazla test önerilmiş. Entübasyon testleri, tüpsüz testler. Ben sadece fekal testler de var. Hasta için de hekim için de zahmetli yöntemler bunlar. Ama bir tanesine dikkat çekmek istiyorum. Karbon 13 MTG nefes testi diye bir şey. Tıpkı Helicobacter pylori'nin tüm endoskopi laboratuvarlarında yapıldığı gibi bu nefes testinin de Türkiye'ye bu sene geldiğini öğreniyoruz. İlk önce İspanya'dan yayınlanmıştı çok fazla, Almanya'dan arka arkaya gelmeye başladı. Nefes testi de kullanılacak. Diğer nedenler arasında iltihabi bağırsak hastalıkları ki bizim hepatobiliyer cerrahi ile ülseratif kolitin sklerozan kolanjitle olan ilişkisi dışında genellikle görmüyoruz. Transplant cerrahları veya o merkezlerde görülen şeyler. Fekal elastaz düzeylerinin anlamlı ölçüde düşük olduğunu görüyoruz. Diyabet çok ilginç. Endokrin hastalık. Endokrin hastalıkta egzokrin yetmezlik olur mu? Olur. Prevalansı yaklaşık %40. İltihabi bağırsak hastalığını vurgulamıştık. Ve nihayet yaşlılarda dişler eksik olduğu için çiğnemeden yuttuklarından veya yemek yeme alışkanlıkları farklı olduğu için ya da metal eskimesi gibi pankreasları eskidiği için yaşlılarda bir süre sonra pankreas egzokrin enzim yetmezliği olmaya başlıyor.
Bunu okuyan belki Samsun'da bulunur hani komşuluk ilişkisi nedeniyle diye düşünüyorum. Bunu bir makaleye çevrilmiş halini bulamadım. Bir bildiri bu. Rusya'dan bir bildiri. Kolesistektomi sonrasında da ciddi oranda pankreatik enzim yetmezliği olduğunu iddia eden bir çalışma. Bu slide İngilizce olmasının sebebi şu. Bu EDS yani European Digestive Surgery'nin eğitim toplantısında kullanılan bir slide. Kolesistektomilerden sonra ne oluyor diye asemptomatik kolelitiyazislerden sonra. Şimdi bunlar da yılda 5 milyon dolarlık, bir milyar dolarlık bir kaynak israfı olduğu düşünülüyor dünyada. Bunun içinde de önemli bir kısmının egzokrin yetmezlik nedeniyle semptomların gerilememesi olduğu söyleniyor. Böyle bakarsak analitik çalışmada da profilaktik laparoskopik kolesistektomi yapmayın, buradaki enzim düzenini bozduğunuz zaman hastalarda çok daha fazla hayat kalitesi bozukluğuna yol açıyorsunuz diye bir karara varıyordu oradaki ders ya da oradaki konuşma. O yüzden belki bunun altında pankreatik enzim yetmezliği var. Tabii ki speküle ediyorum. Son olarak bir iki slaytla da enzimin nasıl kullanılması gerektiğini vurgulayıp konuşmamı bitireceğim. Bugün pek çok enzim preparatı var ama daha geçerli olan mikrosferler ve mini mikrosferlerle sunulan preparatlar. Bunlar özellikle yemekle birlikte alındığı zaman ve proton pompa inhibitörleriyle birlikte alındığı zaman emilimi yüksek ölçüde arttıran ve bakın proton pompa inhibitörüyle enzim birlikte verdiğiniz zaman daha da artan preparatlar. Kişisel doz önemli. Avrupa'daki preparatlar 40 bin ünite, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı 25 bin ve 10 bin ünitelik onayları var. Bizimkiler daha mı ufak tefek ya da yemek özellikleri mi öyle bilmiyoruz ama kabaca 25 bin üniteden diye düşünürsek öğün başına 25-50 bin ünitenin daha yeterli olduğunu ve her ana eğer şiddetliyse ara öğünde de mutlaka enzim replasmanının yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Verilme zamanına göre etkinliğine bakarsak yemek sırasında verilen en etkin yöntem. Negatif feedback yapmaz. Çünkü intraluminal bir tedavi, kesinlikle sistemik tedavi değil. Yani belli bir doza ulaştıktan sonra pankreas kendi enzimini susturuyor da buna bağlı mı kalıyor gibi bir şey yok. Son gösterim şu, Hırvatistan'da bir kılavuz var. Hırvatistan kılavuzuna girmişti. Türkiye'nin kılavuzu olmaz mı? Olur. Geçen sene Türk Hepato Pankreato Bilier Cerrahi Derneği Ankara'da bir toplantı yapmıştı. Genel olarak bir araya gelemeyen, egoları kuvvetli insanlardan oluşan cerrah topluluklarının Türkiye'de zaman zaman bir araya gelip bir şeyler yapabileceğinin de kanıtıdır bu. Bu destek önerileri geçen seneki kongrede kongre çantasının içindeydi. Bu bana uyarı herhalde Sayın Başkan. Kongre çantasının içindeydi. Orada öyle diyor. Egzokrin enzim desteği verilirse bizim önerimiz şu. Enzim evet verilmeli. Proton pompa inhibitörüyle verirsek daha iyi. Beslenmesini de düzenleyin, hastaların emilimi daha artsın diye. Bu da dernek olarak bizim Ulusal Cerrahi'nin yayın organı olan Ulusal Cerrahi Dergisi'nde de yakında göreceğiniz öneri demetidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.